Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun az önce şey eski bir K Soccer, işte bir K vizitimize ulaşan oyunumuz bir Soccer'da bir sıkıntı çıktı. Yani Petli daha güzel çektim. İzlantı gelecekti. Oradan toplayacaktınız. Ee, neyse. Bugün şey yapacağız. Ne, ne bileyim ben ne yapacağız. Ha, ha dur hatırladım. Bugün sizle arkadaşlar bir oyun yapmaya göstereceğim ama önce şu bizim yeni, artık yeni oyunumuz Ragdoll Battle Champions'ı göstereceğim. Yani spawn point'i silmiştim değil mi? Hatta he, şuraya spawn point koymuş. Bir dakika. Ama ne oldu ya? Yanlış. Ana spawn point. Git. Heh. Tamam. Publish to Roblox. Okay. Nahnaraki, evet. Önce şunu göstereceğim. Yani sabırlı olun canım. Bu arada onu bir favorite'layıp follow'larsanız çok güzel olur. Çünkü yüz vizitte gelecek update'te çok güzel şeyler olacak. Çok bayağı güzel şeyler olacak. Oyun çok güzel olacak. Ve mobilden oynamıyor maalesef. Yani oynanıyor da mobilde iyi yani aman anladı şu yaklaşık genelde hız ya ben niye söyleyeyim? Yargı tuşu şu olduğu için. O yüzden de mobilde girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Press Y yaptım. O yüzden zaten bu mobil oyuncuların çıkması için bir şey yazdım. Ama mobil oyuncular çıkmayıp böyle dolaşabilir. Oyun tam mantığı <laughs> böyle bir şey. Yani yüz vizitte Y beş yapacağım yani. Olmayacak bilmiyoruz da birbirimize çarpabildiğimiz burada çarpa çarpa kapışılacak oyunda. Neyse çok uzatmayayım ben. Neyse biz oyun yapmaya geçelim mi? Geçelim. Kapat, ben kapatmıyorum. Heh. Ee, şurada. Önce ya blok shoot ediyor yo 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 Roblox saati diyor ya. Bunu istediğimiz bir şey seçiyor. Ben basic plate yapıyorum genelde hep. O yüzden bazı basic plate'i seçeceğim. Şimdi arkadaşlar yapmanın bir zaten part olacak bir şey var. Şimdi şuna bir tool ekleyeceğiz. Ya oyun ben bu oyun yapmayı herkes biliyor mu bilmiyorum. İnşallah bilmiyorsunuz da boşuna göstermiş olmayayım.
Şimdi şu tool'u bir koymayalım hemen. Şimdi mesela hmm, mesela click spawn saber, ah, click to spawn saber'ını yapacağız mesela. Şöyle. Ah. Hadi ben şimdi olsun. Aa, küçük olacağım ya. Ha. Buradan bir şey yapalım. Tamam. Şimdi şunu yapayım. Tamam. Eh. Tamam. Şimdi şunları bir araya getirelim. Tamam. Bunu tuğla ekliyoruz. Şimdi burada hiçbir şey yok. Giriyoruz. Na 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 na. Siz bunu düzelttiniz. Çaktırmayın. Siz onu düzeltirsiniz ya. Kötü oldu. Tamam, kötü oldu. Ben de kabulleniyorum. Şimdi bunun içine. Ha. Yaptım deneyeceğim. Bunu bunun içine, bunu bunun içine. Kafa ilgi Eee ve sür çaktırmadan onları silip şimdi Saber çaktırmadan ama. Evet, Saber bu tam. No, biz onun için istemiyoruz. Saber mı Saber? Bu koy koy. No, biz onu istemiyoruz ya. Canı aç tuğla. Şimdi mama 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 mini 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 mini. Abi ben iyice kafayı yedim ya. Evet lan lan troll gitti. Oyun yapmaya çalıştı. Göster. Çalıştı. Çok kötü oldu. Evet, sıfır yüz var bir şey. Evet. Neyse ne yapsak ben de bilmiyorum. Videoyu mu bitirsek ya? Bitirelim ya. Bitirmeyelim. Bitirelim. Evet. Baba. Bitirelim. Evet. Bir dakika, bu ne? Bay bay.